Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A F Sosyoloji proje ödevinden bahsedeceğim arkadaşlar. Örnek bir ödev var hazırlamış olduğum. Bu dönem hazırlamıştım ben bunu iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim döneminde. Bu ödev de yüz artı yüz A A puan almıştı. Bunu inceleyeceğiz. Bu dönem ödev proje başlığımız Türkiye'de sosyolojinin kurucusu kabul edilen Ziya Gökalp'in fikirlerini açıklayarak sosyolojik açıdan değerlendiriniz diye bir ödev konusu var arkadaşlar. Ödev kuralları vardı, puanlama vardı. Her bir kısım yirmişer puan olarak değerlendirilecek. Ana başlığımız vardı. Türkiye'de sosyolojinin mimari Ziya Gökalp fikirleri üzerine sosyolojik bir değerlendirme şeklinde bir yaratıcı ana başlık attık. Daha sonra ödev konusu hakkında genel bir bilgiler verilen giriş kısmımız vardı arkadaşlar. Giriş kısmının ikinci paragrafında ödevde izlenecek yol hakkında bilgi verdik. Daha sonra Ziya Gökalp'in düşünsel yapısının oluşumu ana metindeki ana metin kısmımız burada başlıyor tabii ki. Başlıklar belli bir sıra içerisinde ilerlemesi gerekiyor. Ben düşünsel yapısının oluşumundan bahsettim kaynak bilgiler ışığında. Daha sonra fikirlerinden bahsettim. Daha sonra kaynak bilgilerim de var parantez içerisinde görüyorsunuz. üç kaynak kullanmışım. Türk sosyolojisinde katkıları şeklinde ana metin başlıklarını bitirdim arkadaşlar. Daha sonra sonuç kısmını yazdım ve kaynakça kısmı bu şekilde oluşmuştu arkadaşlar. Dediğim gibi kaynakça kısmımız A P A stiline göre ödev konusunu içeren en az beş kaynağın yazıldığı A P A stiline göre yazılmış bir kaynakça kısmımız olması gerekiyor. Ödevin özeti biçiminde bir sonuç kısmımız var arkadaşlar. Ana metinimiz ödevin en uzun bölümü olduğundan ortalama altı yüz ila yedi yüz kelime olarak yazılıyor arkadaşlar. Ana metin ortalama üç ila dört alt başlıktan oluşuyor. Ana metindeki kaynak bilgiler kopyala yapıştır olarak değil de derleyerek yazmak gerekiyor arkadaşlar. Ana metin kaynak bilginin yoğun olarak kullanıldığı kısımdır ekranda gördüğünüz gibi. Ana metin ödev konusunun detaylı olarak anlatıldığı yerdir arkadaşlar. Evet, bu örnek ödeve bayar nokta akademia nokta edu slash Erkan Tosun adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkürler.